Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız ama bu video birazcık kısa olacak. Bu videoda şey altı bin yapıp görünmezlik alacağız.
Ben abime verdim telefonu.
Arkadaşlar bilgisayarda çekecektim ama bilgisayarda Bandicam diye bir uygulama var. Ondan çekecektim ama çekince oyun bayağı kasıyor. Size de böyle kası, kasa, kasarken bir tane böyle bir video çekmek istemedim. Böyle bir şey yaptım.
A
Arkadaşlar şey ben de şey neyse boş verin onu. Bir şey diyecektim ama unuttum.
A abim istemedi öyle. Bozuk böyle yani
Arkadaşlar tur bitsin. Yeni tur başlasın, geliyorum.
böyle.
Evet, tur başladı.
Arkadaşlar videonun şimdi de, dediğim şeyin devam. Abim öyle size bozuk bir tane bozuk bozuk bir tane bir tane video çekmek istemez.
Yani dediği böyle kasan bir video çek, çekip göndermek istemez böyle. Mesela oyun çok kasıyor falan. Zaten ben öyle şey yapsam video izleyince çok kastığını görürüm. Sonra sinirlenip videoyu atmam yani. Her zaman öyle yaparım ben. Hayır, öldürme.
Abi bu videoyu benim kanalıma atalım.
Hayır, olmaz. Ya arkadaşlar ben ne kadar kaldığına bakıyordum.
Bir, birlikte bir video çekelim. Benim videom olsun. Benim kanalım olsun. Bu video da senin.
Tamam bak. Bak bu video benim kanalıma atılsın. Sana da bir tane video. Arkadaşlar bu videoyu benim kanalımız benim kanalımda izlersiniz ve Necmi Osman'ın kanalına da bir tane video atarız böyle.
Ba- bazenleri videom çıkıyor. Ben televizyonda bakmıştım, videom çıktı.
Arkadaşlar bu arada şey ben Necmi Osman'ın kanalının linkini bulabilirsem Necmi Osman'ın kanalının linkini de açıklamalara koyarım.
Benim çok fazla da videom yok yani. Benim iki tane videom var.
Evet. Arkadaşlar iki tane videosu var ama şey Necmi Osman böyle konuşuyor ve o da yazı olarak yazıyor. Öyle bir şey var klavyede, telefon klavyesi. Böylece şey o da tam anlamıyor ve bu yüzden de videonun isimleri çok değişik oluyor. Zaten Necmi da Necmi Osman'ın da aklına benim gibi hiç video isimleri gelmediği için böyle şey benim gibi değişik isimler koyuyor.
Aa, bir de şöyle bir şey var telefonlarda. Yazı yerinde hani meşallerin altında Bir tane de aynı bir tane var ya, onda yaz söyleyeyim.
Mikrofon.
Ya,
Zaten ben onu söylemiştim. Arkadaşlar yeni tur başlasın, yine geliyorum.
o yüzden zaten yapabiliyorum.
Çok az kaldı arkadaşlar. Çok mutluyum. Yeni tur başlasın, geliyorum. Arkadaşlar tur başladı ve hemen sürenin bitmesini bekliyoruz. Şerif aldım bir de.
Şerif oğlum. Katilim bakalım mı? Öldürelim. Ama para toplayıp öldürelim.
Ben para toplayacağım, sonra katili öldürebilirsem öldüreceğim de katil beni öldürecek gibi. Heyecanlandım.
Abi yerine ben
Bir de benim şöyle bir korkum var. Yanlışlık görünmezliği değil de başka bir şey alacağım diye korkuyorum.
korkmana gerek yok zaten gözünün önünde ya.
Hani yanlışlıkla başka bir şey alırsam çok üzülürüm.
Hı hı.
Arkadaşlar parayı topladım galiba.
Onun için çok fazla uğraştı abi.
Evet. Ya neyse parayı topladım arkadaşlar. Ve
Çok yaklaştım.
alıyorum.
Alabiliyor mu?
Evet. Reklamlar. Neyse. Alıyorum.
Aldım.
Aldım.
Oy.
Evet taktım.
Oy.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.